Selamun aleyküm. Hakan ben. Lafı çok fazla dolandırmaya gerek yok. Neler açmışız birlikte görelim. Hadi walkout ya. Sol kanat. Fransa. Hadi oğlum. Lig 1. Paris Saint Germain. Barcola. Barcola geldi. Satılamaz. Oh! Walkout geldi. Walkout geldi. Stoper. Fransa. Premier Lig Saliba. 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 Yes. Güzel. Hadi be. Walkout, walkout, walkout. Abi kadın ya.
Women.
MDO İspanya sana gelen geldi. Giaro. Güzel lan, 89 iyi. Hadi lan stoper. Fransa. Premier Lig. Saliba. Satılamaz Saliba. <laughs> Yeah! <laughs> İkinci Saliba.
Okay, let's go.
Walkout, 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 walkout. Hadi. MDO. Türkiye'ne al. Başladım hadi. Walkout, walkout, ilk paket walkout. Santrafor. Bu ne? Bu kim oğlum? Oğlum bu ne, karta bak. Dumörni geldi abi.
Ha bu.
Onun.
Hangi?
Walkout. İşte bu. Kaleci mi o? Ter Stegen.
Hangi oldu?
Evet abi anladım ya. Hadi. Walkout, walkout, bir walkout daha. Kare. Santrafor hadi oğlum. Almanya ne?
Boş yapma ya.
Gel geleceğim. İçeri gel.
Ya bu ne ya? Üf. 84 fizik, 88 defans, Gabriel. Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
88 üstü.
Oha. Kahve 88 mi?
Kaleci ol. Kaleci değil. 79 fizik çok güzel. Tam bir Mbappe fiziği diyecektim. Bu ne? Ne oluyor bu ne? 88 92 pace mi?
Bu kim? İkon bence. Yok. Ne? Ha? Oha.
Koçum benim kaç para bu? 280K.
Oyunun
Hadi. Walkout! Akıyor! Karı! Santrafor!
kaç tane geldi oyunu?
Semker geldi. 87 mi? Abi.
Bu ne kötü.
45K paket. Walkout. Yine karı abicim.
Neden benden geliyorsun koçum sen?
Harbi mi oluyor?
Santrafor. Fransa. Bu kim? Katoto.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Stoper. Almanya, La Liga. Rüdiger pahalıdır lan.
Rüdiger iyi değil ki.
İyi.
70K güzel.
Değil o.
Walkout, bir walkout daha.
Oha oğlum kaç tane o?
MDO İtalya, Tonali, Tonali, Tonali. Akıyor, akıyor, akıyor. Hadi ver bir tane daha ver. Yandan gel hadi. Neyse güzel. Devam, devam, devam. Vamos, vamos, vamos. Tamam. Aha bak, bak ne dedim.
10 Karı.
Hadi.
Stoper.
Bright.
Yok hadi.
Hadi. Hasan!
Hansen! Hansen!
Hasan o, Hasan o!
Adamı
Abi! Çok ekstra, çok ekstra.
biliyor musun? Ananı Lan bu Hansen'in
Oha! Çok ekstra.
ya.
Çok ekstra.